Bir sabah yeşerecek umut yeniden. Kapanacak insanların yüzlerindeki gerginlik. Gelecek kaygısı bırakacak yerini gülümsemelere. Filizlenen çiçekler. Şairler çoğalacak. Yüreğini kağıda dökenler. Yazılan şiirler artacak memlekette. Umuda dair ne varsa artacak yeniden. Sevmekten korkanlar sarılacak dört elle sevdaya yeniden. Umutsuzluğun geldiğini gören kim varsa kapatacak kapısını. Umutsuzluğa dair ne varsa silip atacak kafasından bir sabah. Sadece güneş doğmayacak o sabah günle beraber. Umutlar doğacak karanlık gecelerin ardından. Hasrete, özleme dair ne varsa yakılacak o gecenin sabahında. Artık, artık kavuşmak olacak şiirlerin ana konusu. Artık kavuşmak olacak şiirlerin ana konusu. Artık şiirlerin ana konusu kavuşmak olacak.